Günaydın arkadaşlar. İkinci günün sabahından herkese merhaba. Ee, dün akşam sanırım bahsetmişimdir belki ama tekrardan bahsetmekte fayda var. Bademli köyünde herhangi bir konaklama olanağı yoktu. Hiçbir hani köylü bile, yani oradaki kahvedeki oturanlara sordum. E, buralarda bir kamp yapılabilecek bir alan var mı diye. Hiçbirisi pek bir şeyden haberi yok gibiydi. Yani köylerinden bir yürüyüş yolu geçtiğinden bile haberleri yoktu sanırım. Dolayısıyla Bademli köyünden biraz dışarı çıktım. Yaklaşık bir buçuk iki kilometre kadar. Çok güzel bir alanda, tamamen açıklık bir alanda kampımı kurdum. Gece çok rüzgarlıydı. Bayağı rüzgar esti ama çadır gerçekten iyi dayandı. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Etrafımda sürekli koyun sesleri, inek sesleri falan vardı. Muhtemelen çayırlık bir alan olduğu için hep orada otluyorlar. Yani güzel bir akşamdı. Sabah saat beş, beş çeyrek geçe gibi kalktım. Ve şu anda saat altıyı çeyrek geçiyor. Altı buçuk. Ee, ve devam ediyorum. Buranın en büyük sıkıntılarından bir tanesi arkadaşlar, gerçekten hani ya izler ya eksik ya da benim yürüdüğüm yönden pek görünmüyorlar. O yüzden sürekli telefon ekranına bakmak durumunda kalıyorum. Mesela şu anda e, böyle bir yere tırmanıyorum. Bademli köyünden aşağı indim. Kamp yaptığım yerden. Şimdi tekrar yukarı tırmanıyorum ama hiç bir iz yok. Dolayısıyla tekrardan cep telefonumu çıkartıp sürekli sürekli cep telefonuma bakıyorum. Yürüyüş şimdilik güzel gidiyor. Herhangi bir sıkıntı yok. yirmi yedi yirmi sekiz kilometre gibi bir hedef var bugün. Yani biraz iddialı bir hedef. Ee, ama kendimi iyi hissediyorum. Biraz suyum eksik. En kısa sürede bir su bulmam lazım. Yani bir şu anda beş yüz mililitre kadar bir suyum kaldı. Umarım köye kadar yeter. Sıkıntıya çıkartmaz bana. Durum şimdilik böyle arkadaşlar.
Bademli'den çıkalı beş kilometre olmuş. Gülpınar yedi kilometre. Evet arkadaşlar, şimdi az önce Kocaköy'den çıktım. Burası Bademli ile Gülpınar arasında bir yer. Kocaköy'de çeşme bulamadım. Ee, okulun yanında var dediler ama okulda bulamadım açıkçası. Ee, dolayısıyla tam yolda yürürken baktım kapıda iki tane kadın, yaşlı teyze diyelim, sohbet ediyorlardı. Onlara sordum. Dedim buralarda başka çeşme var mı? Sağ olsunlar kendileri suyu doldurup verdiler. Bir buçuk litrelik suyum oldu şu anda. Muhtemelen bir buçuk litrelik su yeter. Ee, saat şu anda sekiz. E, gayet iyi. Yani muhtemelen hmm, on on bir gibi Gülpınar'da olurum. on birde Gülpınar'da olduktan sonra biraz orada dinlenirim. Öğle yemeği falan yerim. Bir saat, bir buçuk saat belki. Sonra devam ederim. Ondan sonra akşama kadar bir on beş kilometrelik yolum kalıyor. Yani saatte üç dört kilometre yaptığımı düşünüyorum. Saatte üç dört kilometre, e, hızla. Ya demek ki on beş kilometreyi yaklaşık dört beş saatte yürüyebilirim. İşte dinlenmeleri, molaları falan da katarsak. Hatta bunun içerisine şeyi de katmak gerekiyor. Kaybolduğunuz zamanları da katmak gerekiyor. Çünkü sürekli olarak, e, işaretleri göremiyorum. Ve her seferinde de telefonu, telefonu çıkartıp bakmaya eriniyorum açıkçası. Ha gördüm, ha göreceğim falan filan diye sürekli o şekilde devam ediyorum. Bir de bakıyorum ki yolu kaybetmişim. Neyse. Öyle ya da böyle <laughs> devam ediyoruz bu şekilde. Yani güzel ama her şey yolunda. Ee, yani kendimi dinlenmiş hissediyorum. Dünkü yaptığım mesafeden dolayı gece birazcık ayaklarım ağrımıştı. Yatmadan önce esnetme çalışmaları falan yaptım. Esnetme çalışmaları iyi geldi sanırsam. Sabah kalktığımda pek bir ağrı yoktu. Ee, sadece yürürken diz kapağımın hafif altını böyle yüksek bir taşa vurdum. O birazcık rahatsız ediyor. Hafif böyle ağrı yapıyor. Ama onun pek bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Yani yürümek, yürürken dikkat etmek gerekiyor. Özellikle yalnız yürüyorsanız dikkatli olmak gerekiyor. Hatta böyle uzun yolları yürümeden önce kısa yollarla tecrübe kazanmak gerekiyor. Ben şimdi şuradan şöylece aşağı ineceğim. Çünkü işareti orada gördüm. Gizlenmiş.
Gördüğünüz gibi hiçbir patika yok. Yani hani patikayı devam izlesem kesinlikle yolu kaybedeceğim. O yüzden sürekli böyle yerler denk geliyor. Bir nevi bu yolu yürüyorsanız yanınızda cep telefonunuz, G P S uygulamanız ve güçlü bir power bank'iniz olması gerekiyor. Çünkü sürekli uygulamaya baktığınızdan dolayı şarjınız bitebiliyor. Evet. Patika böyle gidiyor. Gördüğünüz gibi yol tamamen kapanmış dikenli otlarla. Arkadaşlar tam Kocaköy'ün çıkışında bir çeşme var. Ee, dolayısıyla Kocaköy'den de çok fazla su temin etmenize gerek yokmuş. Direkt bu çeşmeden doldurabilirsiniz. Gelecek arkadaşlar için. Zaten direkt yolun üzerinde, patikanın üzerinde çok rahat görebilirsiniz siz de. Ben birazcık elim yüzümü yıkayayım. Söylediğim gibi patika neredeyse yok. Dolayısıyla işaretlemeler de çok az olduğu için G P S olmazsa olmaz. Hava çok güzel. Bulutlar geldi. Ve şu anda güneş direkt vurmuyor. O yüzden al-, alabildiğim kadar çok kilometre almak istiyorum. Arkadaşlar şu işaretler sanki silinmiş yol işaretine ne kadar benziyor değil mi? Ama değil yol işareti. Çünkü bundan her yerde var. Bunlar sanırsam bir çeşit işte taşın üzerinde oluşmuş farklı farklı renkler. Çünkü birçok yerde görüyorsunuz. Kırmızı beyaz gibi görünüyor. Burada işaretlemeler az olduğu için bu tarz renkler sizi o kadar aldatıyor ki anlatamam. İşaretler çok az. O yüzden her gördüğünüz kırmızı beyaza aa işaret mi falan diye oraya doğru gidiyorsunuz ve şaşırıyorsunuz. O yüzden dikkat etmekte çok fayda var arkadaşlar. Bu renkler bayağı aldatıcı.
Arkadaşlar Gürpınar Köyü'ne bir kilometre kaldı gibi gösteriyor G P S ama görünürde köy falan yok. Devam ediyorum. İlginç. Belli belirsiz, belirsiz patika yollarından. Ama güzel. Seçiliyor mu bilmiyorum ama gördüğünüz gibi güneş kendisini gösteremiyor bulutlardan. Ve ben bu durumdan çok memnunum. Hafif de meltem esiyor. Yürümek için gerçekten mükemmel bir gün. Hafif terliyorum ama hani rahatsız etmiyor çok fazla. Sadece yürüyüşlerde bu ilk bir iki gün bu terlersiniz, ter üstünüze yapışır, duş almazsınız falan. O rahatsız ediyor ama o iki üç günü atlattıktan sonra artık o terle <laughs> yürümeye alışıyorsunuz. Bir nevi o kirli olma hali artık çok sıradan geliyor. Sizi rahatsız etmiyor falan. O yüzden şu anda henüz alışamadım. Ee, cildim yapış yapış terden dolayı. Dün ve bugün. Evet arkadaşlar. Şu karşıdaki gördüğünüz tepeden geldik. Şöyle oradan vadiye indik. Tekrar bu tepenin üzerine çıktık. Şöyle kenarlardan geldik. Dolaştık. Şimdi bu şekilde buradan da böyle yukarıya çıkacağız. Ve yaklaşık bir beş yüz metre sonra Gürpınar Köyü. Ama Gürpınar Köyü'ne girmiyor yol. Dolayısıyla paralel geçeceğim. Suyum var. Umarım yolda giderken bir çeşme gibi bir şey daha görürüm. Ve bu sayede onun başında bir mola veririm. Öğle yemeğimi onun başında yerim. Ya ne olursa olsun tabii ki ne kadar tedarikli olursanız olun, böyle akan bir suyun başında mola vermek inanın çok daha güzel oluyor. Elinizi yıkıyorsunuz işte, bir şeyler yediyseniz kaşığınızı yıkıyorsunuz, kabınızı yıkıyorsunuz.
Daha rahat oluyor yani, suyunuzu tazeliyorsunuz. Çünkü su yanınızda taşıdığınız sürece ısınıyor doğal olarak. Ilık bir su içmektense daha serin bir su içmek çok daha güzel oluyor. O yüzden suyum dolu olsa bile öyle bir çeşmenin başında bütün suyumu boşaltıp tekrardan olduğu gibi tazeliyorum. Daha güzel oluyor. Evet arkadaşlar, Gürpınar Köyü. Bu köye paralel geçiyoruz. İçine girmiyoruz. Yani büyük bir köy gibi. Genelde çok katlı binalar var. Daha önceki gördüğüm köyler gibi eski görünmüyor. Daha çok yeni yerleşim. Böyle zeytin ağaçlarının arasında düz bir şekilde devam ediyor. Evet arkadaşlar, şu anda Gürpınar Köyü sapağından geçtim ve Kösedere'ye doğru devam ediyorum. Gürpınar'a girmedim. Şu anda deniz görünmüyor ama şöyle bir bir iki kilometre sonra denizin kenarından yürümeye başlayacağız. Belki Kösedere'ye gelmeden sahilde kamp kurarım. Köylerde çok fazla zaman geçirmemeye çalışacağım o anlamda. Direkt Kösedere'ye gelmeden sahilde bir yerde kamp yapıp bir sonraki gün direkt Kösedere'yi pas geçip devam edeceğim. Şu anda tek ihtiyacım su. Çeşme bulduğum sürece hiçbir sıkıntı yok. Yani yiyeceklerim yanımda. Zaten o, o bilinçle yola çıktım. Kesinlikle hiçbir markete, hiçbir bakkala vesaireye uğramayacak şekilde. Dolayısıyla teması minimum seviyede tutarak kendi başıma çadırımı kurup kendi yiyeceğimi yiyecek şekilde. O yüzden bir sıkıntı çıkacağını zannetmiyorum. Tabii su bulduğumuz sürece. Herhalde on tabela gördüysem sekizi böyle kırılmış arkadaşlar. Yani bunların kırılmasının sebebini tam olarak çözemedim ama bütün e, Troyayolu tabelaları, tabelaları genelde kırılmış.
Arkadaşlar yolda bir arkadaş birisini gördüm. Buralarda nerede çeşme var diye sordum. Gel dedi, suyum var dedi. İçeri davet etti. Çok güzel bir meyve bahçesi vardı. İsmini sordum. Emekli öğretmen Fevzi Hoca. Allah razı olsun. Bol bol kiraz verdi, erik verdi, şeftali, kayısı. Bayağı bir meyveye doyurdu beni. Tüm iki buçuk litre suyumu da tazeledi. Şu anda yeni doğmuş gibiyim. Bu arada Gürpınar köyünden çıktığımdan beridir hala tarlaların arasından, zeytin ağaçlarının arasından yürüyorum ve hep e, traktör yolları veya tali yollardan yürüyorum. Yani aslına bakarsanız bu parkur kolay bir parkur denilebilir. Oo, keçilere bakın. Hepsi bana bakıyor. Merhaba.
Selam arkadaşlar. İki buçuk kilometre sonra sahil kıyısında olacağım. Ee, ve sahilin kıyısında kamp kurmayı düşünüyorum. Köyün içerisine girmeyeceğim yine aynı şekilde. Bahsettiğim nedenlerden dolayı. Suyum var ne kötü olsa. Kamp alanında görüşürüz. Arkadaşlar deniz göründü nihayet. Size de göstereyim. Sahilde güzel bir yerde. Kamp yapmayı planlıyorum. Bir yandan da gök gürlüyor. Yağmur mu yağacak nedir? Siz de bir bakın. Şu taraftan da gök gürlüyor arkadaşlar. Şu kısımdan. Ama sanırım buraya çok uzak o gök gürleyen kısım. Evet, denizin ferahlatıcı görüntüsü. Bu sıcakta fiziki olmasa da ruhsal anlamda ciddi serinletiyor. Belki kamp kurduktan sonra bir de denize girebilirim. Selam arkadaşlar. İkinci gün de bitti. Şu anda Kösedere'ye dört kilometre kala bir sahile geldim. Burada kamp kuracağım. Ee, arkam olduğu gibi e, tarla, biber tarlası. Tarlaların içerisinden geçerek geldim buraya. Eğer siz de hani bulmak istiyorsanız haritadan bakıp e, denize en yakın yeri görüp oradan tarlaların içerisinden e, bu kamp yerine gelebilirsiniz. E, tabii etrafta kimse yok. Hani kamp yapılır mı yapılmaz mı diye sorabilecek kimse yok. E, dolayısıyla Kimse kaldırmayana kadar burada kamp yapmaya karar verdim. Muhtemelen de kimse kaldırmaz. Şu anda saat beş. Ee, herhangi bir sıkıntı yok. Hafiften denize girdim. Ayaklarımı ıslattım. Biraz denizde yürüdüm falan. Ee, kumların üzerine basarak suyun içerisinde yürümek gerçekten ayaklarıma bir masaj gibi oldu. Çok iyi geldiğini söyleyebilirim. Ee, normalde bu yürüyüşü ben yedi gün olarak planlamıştım. Fakat e, yani neredeyse üç günlük e, mesafeyi iki günde aldım. Bu anlamda e, altı günde tamamlayabilirim diye düşünüyorum. E, mümkün, mümkün olduğu kadar köylerden zaten e, teğet geçmeye çalışıyorum. Sadece su ihtiyacımı gidermeye çalışıyorum veya yol köyün içerisinden mecburi olarak geçiyorsa köyün içerisinden geçiyorum. E, bugün gerçekten verimli bir gün oldu. Yani günün neredeyse yüzde yetmişi sekseni e, tarlaların arasındaki yollardan geçti. Yani günü özetleyecek olursam e, çok zor bir parkur olduğunu söyleyemeyeceğim. Yani bunu, bu parkuru ikiye bölmelerine gerek yokmuş diyebilirim. Yani direkt Bademli'den e, e, Köse, Kösedağ sanırım. Kösedağ köyüne e, direkt e, bir günde gelinebiliyor. Onu gördüm. Yani şeye gerek yok. Onu ikiye bölmeye gerek yok. E tabii bu birazcık da kişinin kendi dayanıklılığına da bağlı bir şey. Ben yürüyebildiğime göre birçok insan da yürüyebilir diye düşünüyorum. Hani bu işi yapan, bu uzun yürüyüşleri göze almış olan birçok insan da yapabilir diye düşünüyorum. Üstelik ben çok sıcak bir havada yürüdüm. Yani bugün e, bulutlar vesaire çok az bir şekilde, yani sabahla öğlen arası saat on gibi şöyle bir saatlik bir rahatlık verdi. Onun haricinde full güneşliydi. Ee, ona rağmen ya bir günde çok, çok rahat yürünebiliyormuş, onu gördüm. Yani diyebileceğim, kamp yapabilecek yerler var. Badem'deki kamp yaptığım yeri gör, zaten gösterdim. Şimdi buradaki kamp yer, yaptığım yeri de gösteriyorum. Ee, diğer kamp yer, yaptığım yerleri de gösteririm. Ya bu yolu yürüyecek arkadaşların gerçekten yanlarına dört beş günlük e, yiyecek alarak, yani beş günlük yiyecek yaklaşık üç kilo gibi bir ekstra yük yapıyor zaten arkadaşlar. Sadece su için köylerde dururlarsa daha mantıklı olur. Ee, yol işaretlemelerine gelince yol işaretlemeleri arkadaşlar çok az, çok az. Yani yine dün gibi bugün de sürekli olarak her e, şöyle söyleyeyim, her on beş dakikada bir cep telefonuma bakarak acaba doğru yönde gidiyor muyum? Acaba her şey doğru mu? Ee, işte rotam doğru mu diye baktım. Bu tabii biraz e, sinir bozucu bir durum. Ama yapacak bir şey yok. Ee, yani bu rotayı yürümek istiyorsanız, gerçi ben aslında bu rotayı çizenlere de biraz hak veriyorum. Çünkü o tarlaların arasından yürürken arkadaşlar o rota çizgisini, o kırmızı beyaz çizgiyi çizebileceğiniz hiçbir hiçbir yer yok. Ya ben dikkat ettim, şimdi bakıyorum yani hani nerelere çizilmiş, çizilebilir diye. Ya gerçekten neredeyse bir kilometre yürüdüm. Bir kilometre boyunca E, ya hep tarla olduğu için, sağlı solu tarla olduğu için adamlar yolun üzerine çizemeyeceğine göre hani böyle bir direk falan olsa veya bir şey olsa e, çizilir de, yani gerçekten de bir direk gördüğünüz zaman da çizili olduğunu görüyorsunuz zaten. Hani onlara da çok fazla şey, yani suç bulamıyorsun. E, dolayısıyla bu yolu yürüyecek arkadaşlar kesinlikle yanlarında e, cep telefonunun G P S'i olması gerekiyor. Rota yüklü olması gerekiyor. Bunun yanında bir de e, bataryanız, yani power bank'iniz de yanınızda olması gerekiyor. Hatta bence yirmi binlik bir power bank alın. yirmi binlik power bank beş gün boyunca sizin cep telefonunuzun şarjını yapar. Çünkü nedir? E, her seferinde dört bin miliamper tüketseniz beş günde yirmi bin miliamper yapar. Ya dolayısıyla beş gün boyunca idare eder sizi. E, kaliteli bir power bank alın. Ondan sonra bir sıkıntı yaşayacağınızı zannetmiyorum. E, ayrıca yollarda çok fazla e, değişiklikler olmuş. Yani inşaatlar yapılmış. İnşaatı yapan kişiler tutmuşlar, işte e, ne derler? E, çalışmalar yapmışlar. Yolları e, eşmişler, kapatmışlar, işte engel koymuşlar. Ne bileyim yani, yani bir sürü şey böyle bir yoldan ilerlemeye çalışıyorsunuz, ilerleyemiyorsunuz. Alternatif bir şeyler üretmeye çalışıyorsunuz. O ürettiğiniz alternatif de size ekstradan hem zamanı hem de ekstra kilometreye mal oluyor. E çünkü bir bakıyorsunuz hani bu yol kapatılmış, tamam, ama rota o yol orada yol olduğunu gösteriyor. E ne yapıyorsunuz? Etrafından dolaşıp aynı patikaya tekrardan düşmeye çalışıyorsunuz. Ama düşemiyorsunuz çünkü e, öyle kolay değil, böyle kesin bir engeller falan çıkıyor. Yani şöyle söyleyeyim, bugün belki yarım saatle bir saat arasında sırf o tarz olaylardan dolayı zaman kaybetmişimdir. Ee, yani çok da kafaya takılacak şeyler değil ama hani yürüyecek arkadaşların da bu aklında bulunsun. Günün özeti bu şekilde arkadaşlar. Ee, yani bir dört günlük daha yolum kaldı. Onun dört gün sonra sanırsam Troya yolunu bitirmiş olurum. Görüşmek üzere.